Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün diyetimizin otuz ikinci günü. Her zamanki olduğu gibi günümüze limonlu suyumuzla başlayalım. Eğer limona karşı mide hassasiyetiniz varsa ılık su olarak da tercih edebilirsiniz. Suyumu içtikten yirmi dakika sonrası da kahvaltımı hazırladım. Bugün kahvaltı için kendime çok güzel bir salata hazırladım. Gerçekten hem çok lezzetliydi hem de doyurucuydu. Tavsiye ederim. Neler koydum? dört yaprak marul doğradım. Yarım domates doğradım. Birazcık bahçemden taze nane getirdim. Onu ekledim. iki tane yumurta kaynattım. Onu ekledim. Yumurtamı doğradıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı da zeytin ekledim. üç tane cevizimi temizledim, onu ekledim. Birazcık da zeytinyağı gezdirdim ve bu şekilde yedim. Tuz kullanmadım bugün kahvaltımda. İsterseniz ekleyebilirsiniz ya da hani bu şekilde salata yapmak yerine ayrı ayrı da koyabilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Yanına da bir bardak çayımı aldım ve bu şekilde kahvaltımı da tamamladım. Bugün akşam yemeği için kendime lahmacun yaptım. Her ay bir tane lahmacun yeme hakkımız var. iki yüz milimlik klasik su bardağıyla bir su bardağı tam buğday unu ekledim. Şöyle bir çimdik de tuz ekledim. Yarım su bardağı suyla da hamurumu yoğurdum. Eşim için beyaz undan yaptım. Kendime de tam buğday unundan yaptım ama şunu söyleyebilirim. Beyaz unla yapılan lahmacun çok daha lezzetli oluyor. Bugün diyetime birazcık uygun olsun diye tam buğday unu kullandım. Bir su bardağıyla bayağı bir büyük beze oluştu. Keşke yarım su bardağından birazcık fazla koysaydım diye de düşündüm. Hani bu şekilde de ölçü yapabilirsiniz. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. on dakikada dinlendirdim. Daha sonrasında da birazcık un kullanarak merdane ya da oklava yardımıyla açalım. Bugün lahmacunumu fırınımda pişirdim. O yüzden de böyle büyük bir tepsi boyunda açmaya çalıştım. Tepsinin boyu kadar açtım. Biraz da ince açmaya gayret ettim. Çünkü böyle çıtır çıtır yufka gibi olsun istedim. Bu beze benim için çok büyük geldi. Hepsini yemedim, yarısını yedim. Söylemiş olduğum gibi keşke yarım su bardağından baz alsaydım. Bir tane lahmacun için de hamur yoğurması gerçekten böyle ne kadar olur ayarlamak da biraz zor oldu. Bizim evde çok fazla seviliyor lahmacun. Genelde de hani bir kilo undan yapıyorum.
Hamurumu ince bir şekilde açtıktan sonra da fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Daha sonrasında da hamuru üzerine yerleştirdim. Büyük gelen kısımlarını da kestim. Lahmacunumun iç malzemesi için de elli gram kıyma kullandım. Yarım domates, iki tane yeşil biber, bir tane de kuru soğanı robottan çektim. Bir tatlı kaşığı da biber salçası koydum. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biber ekledim. İyice karıştırdım. Kıvamı kaşığın arka tarafıyla rahat bir şekilde yayılabilecek kıvamda olmalı. İsterseniz elinizle yayın, isterseniz de kaşığın arka tarafıyla yayın. Önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırınımıza veriyoruz. Kızarınca da çıkartıyoruz. Çıtır çıtır güzel olmuştu ama söylemiş olduğum gibi beyaz unla yapılan lahmacun çok daha lezzetli oluyor. Bunun yarısını yedim. Bir tabakta salata yaptım. İsterseniz bir bardak da ayran da içebilirsiniz. Bunun yanı sıra iki litre suyumuzu içelim. Çayımızı, kahvemizi istediğimiz kadar içebiliyoruz ama şeker kullanmıyoruz. Mutlaka yarım saat de olsa sporumuzu yapalım ve bu şekilde diyetimizi tamamlayalım. Bugünümü de bu şekilde tamamlamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Diyetimizle ilgili sorularınız varsa mutlaka yorum kısmına yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Yarınki paylaşımımı da mutlaka izleyin çünkü diyetimizi birazcık şaşırtacağız. O yüzden de Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.